Merhabalar, bugün sizlere Fatih Sultan Mehmet'in fetihleri hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İstanbul'un fethinden sonra Osmanlılara bağlılığını bildiren Sırplar, Macarlar ile işbirliği yaparak yeniden düşmanlıklarını göstermeye başlamışlardı. Bunun üzerine 1454-1457 arasında 3 kez peş peşe Sırbistan'a sefer düzenlendi. Belgrad dışındaki bütün Sırp toprakları ele geçirildi. Osmanlılar Sırpları vergiye bağladılar. Bölge ülkelerinin Mora'yı istila niyetlerini bilen Fatih Sultan Mehmet 1458'de harekete geçti. Fatih Sultan Mehmet 1477'de Kırım Hanlığı'nı Osmanlı Devleti'nin egemenliği altına aldı. Candaroğulları'nın elindeki Sinop'u aldı. Cenevizlilerin önemli üslerinden Amasra'yı aldı. 1479'da bir antlaşma yaparak Venedik'le 16 yıllık savaşa son verdi. 1480'de İtalya'nın güneyindeki Otranto limanını ele geçirdi. Otranto Roma'ya giden yolda bir köprübaşı olduğu için bu olay Avrupa'da büyük yankı uyandırdı. 1463 yılındaki sefer neticesinde Bosna Kralı Osmanlı hakimiyetini yeniden tanıdı. 1483 yılında Hersek tamamen Osmanlı toprağı haline geldi. Fatih devrinde Osmanlıların karada en güçlü komşusu ve rakibi Macarlar, denizde ise Venedik idi. Yıldırım Bayezid zamanında vergiye bağlanan Eflak Prensliği'nin başına Fatih tarafından 1456'da 3. Vlad getirilmişti. Osmanlılara bağlı görünen Vlad aslında gizliden gizliye düşmanlık ediyordu. Vlad'ın Fatih'in elçilerini öldürmesi üzerine 1462 yılında Fatih Eflak'a bir sefer düzenledi ve Eflak bir Osmanlı eyaleti haline geldi. 1476'da Fatih'in bizzat başında olduğu Osmanlı kuvvetleri Boğdan ordusunu büyük bir bozguna uğrattı. Böylece Boğdan'da yeniden Osmanlı hakimiyetini tanımış oldu. 1479'da Arnavutluk'ta bir Osmanlı vilayeti durumuna geldi. Fatih Sultan Mehmet 1461'de Trabzon İmparatorluğu'na son verdi. 1462'de yeniden Rumeli seferine çıktı. Eflak'ı Osmanlı Devleti'ne bağladı ve 1463'te Bosna'yı tamamen ele geçirdi. Aynı yıl Ege Denizi'ndeki Midilli Adası'nı alınca Venediklilerle arası açıldı. Bu olay 1479'a kadar sürecek olan savaşın da başlangıcı oldu. 11 Ağustos 1473'te Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ı ağır bir yenilgiye uğrattı. Ertesi yılda Karamanoğulları Beyliği'ni tamamen ortadan kaldırdı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.